Yeni bir bölümüyle karşınızda, yeni bir bölümü değil, e, norm, e, Survival'a e, başlayacağız. Survival e, Survival'a başlayacağız. Survival'ın ilk bölümüne bölümü hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bunu bir tam ekran yapayım ben. E, Survival'ın ilk bölümü hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar e, G T A beş gelecek demiştim. altmış dört bir altmış dört bitte bir sorun çıktığı için gelemiyor. Onu ayarlayacağım yani, altmış dört bitte sorun çıkmasaydı gelecekti G T A beş bugün. Ama G T A beşin e, gelecek. E, Minecraft'ta G T A biliyorsunuz, Minecraft evinden. Yani bir ağaç toplayalım. Yeni skinim de burada arkadaşlar ama yüz yok. Nasıl ya geldiğinde bilmiyorum. Bir açtım baktım gelmiş. Hemen ağaç toplayalım. Senin gibi makinenin ben amına koyayım. Kapıyı kapattım. Tamam. Ağaçları toplayıp bir kalacak bir kulübe gibi bir yer yapalım. Balta yapayım bir tane kendime. Ben hemen e, eşyalarımızı yaptık. Önemli olan eşyalarımızı yaptık. Hemen kaç tane? dokuz, kırk tane dönüştürülmüş odunumuz var. Şimdi ne yapsak? Güzel bir ev planım vardı aklımda. Odun yetmeyecek galiba ona. Veya küçük bir tane ilk yapalım. Sonra e, geliştiğimizde madene falan falan indiğimizde yaparız.
Ben ha tamam geldi yine bu bizim mal fare. Hmm. altmış dörde tamamlayalım arkadaşlar bu odunu. Aa koyun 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 koyun. De, bir tane var ama üç tane iki tane daha olsaydı sana kıyacağım artık. Oo maden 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 kömür kömür kömür. Hadi hadi topla topla. İlk şey toplayalım. Taş toplayalım. Taş toplayalım da bir. Kömürleri de toplarız. Kömür de bulduk. İlk bölümden. İlk bölümden zaten herkes kömür bulur. Bulur. Altında vardır inşallah. Kömür yok. Yok ama. Ama yok. Acaba orası gidiyor mu bir yere, gitmiyormuş. Az kaldı bir altmış dörtlü. Toplayalım da bir. otuz tane de şey topladık. Taş topladık. sekiz tane de kömür. Öndekiler e, bir şeyler. Elimdeki aletlerin bir krallaşıya kadar toplayayım. Tahtayı, odunu e, bir altmış dörtlük toplayacağım. Taşı e, elimdeki bir şeye kadar toplayacağım. Zaten bir ah bu bitti zaten.
Ha. Hemen ya hızlıca. Tam bu kadar yeter diyeceğim de olmaz. Dört tane daha lazım. Bizim maden neredeydi? Ha, orada. Burası değilmiş lan bizim maden girdiğimiz. Ha değil. Ee, bir geliştiğimizde bir dokuz bölüm olduğunda zaten bir şey yapacağım. Dağ evi falan yapacağım. Balıkçı evi. Balıkçı evi. Demir ama kırılmıyor. Tamam. üç tane. dört, beş, altı. Arkasında yok. Bir tane günümüz oldu. Bunu bir üçe tamamlarsak iyi olacak. Burada abi burada koyun yok mu ya? Senin kastın. Yemeğimiz hiç olmadı. Yeme hiç acıkmadık yani. Heh, maden. Madene girelim. Kim vadi mi lan yoksa burası? Vadi dediğim yere bak ama. Ha. dokuz dakika olmuş. Gelişmek için iyi bir süre.
Tamam, ben bir görüş açı-, açısını ayarlayayım. Tam bakış açısı olsun. Yün bulalım. İnek bulduk ya. O da iyi. İyi iyi. İnek bulduk, o da iyi. Kaç level? Oha, yedi level miyiz? iki. Ben onu yazarken yedi diye gördüm. iki levelmişiz. Ay orada koyun yok mu ya? Bir koyun sürüsü çıksa var ya önümüze. Veya bir maden. Annenin adı ne? Siyah da Aa, yün. Oha oha. Ne benim güzel ağzımı öpeyim ya. Güzel ağzımı öpeyim ben. Bir Redon'da oynadığım için şey de çıkmıyor. Tamam, taklaya gelmeden hemen şey yapalım. Ha, yine unutmuşum ya. Taklaya getirecekler abi bize. Yok öyle değil. Öyle miydi? Taklaya gelmeden abi aynen böyleymiş. Ha be. Ah, ilk gecemizi şey yaptık. Yattık. İlk gecemize uyuduk yani. Şimdi ben bu odunları da toplayayım. Bir altmış dört, bir altmış dörtlük de bundan toplayalım. Bir sonraki bölümde de şey yapalım. E, tarla yapımına geçeriz. Tarla yaparız. Sonra madene falan ineriz. E, ikinci bölümde madenle şey, e, e, ikinci bölümde maden yapmayı düşünüyorum. Üçüncü bölümde tarlaya geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Öyle bir fikrim var.
Hemen ağaç toplayalım da biz. Zenci odun toplayalım biraz. Taş kılıç, e, taş kazma, e, neydi lan, taş baltayla çok hızlı toplanıyor. Bunu buradan, aa, elmalar düşüyor yerlere. Elma zannettim de gülmüş. Her yer buralar, her yer koyun ya. Tamam. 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 Evimizi ne taraf yapalım? Onu düşünelim bir. Buradan başlarsak on beş dakika olmuş, yapalım bir ya. E neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Aa, maden bulduk bir. Bir içine girelim bakalım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki e, ürk, ürktüm biraz. Ürktüm biraz. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.
Arkadaşlar bölümden sonra bir şey, birkaç tane bir şey bulduk. Ma e, girdim madene, büyük olduğunu gördüm. E, bunu bölümün e, ilk bölümün sonuna yap, e, koyacağım. E, büyük bir yer buldum yani. Böyle aş bu tarafta e, aşağı aşağılara doğru gidiyor. İlk, e, bölümden sonra bunları toplayalım. E, toplayalım. E, bunu bölümün sonuna koyayım. Bay bay.